Merhaba gazozsuz kalamayanlar, Gazozcu TV'nin yeni bölümünden hepinize selamlar. Bugün ETS 2 1.40 sürümündeyiz. Lanet ettiğimiz, nefret ettiğimiz, böyle var ya, tiksindiğimiz şehir Londra'ya gelmek zorunda kaldık arkadaşlar. Kısa mesafede çok ciddi para kazanabileceğimiz bir yük var dediler. O yüzden Londra'ya geldim. Yükü de birazdan alacağız ama yüke geçmeden önce kısa bir duyuru yapmak istiyorum. Başlıkta da gördüğünüz gibi bir çekilişimiz olacak arkadaşlar. 10 liralık Steam cüzdan kodu aşağıda yorum yapan arkadaşlarımızdan birine hediye edeceğiz. Bu çekilişte bir sonraki videonun başında çekeceğiz ve oradan takip edebilirsiniz. Çekiliş için ne yapmanız gerekiyor? Videonun ilerleyen kısmında söyleyeceğim. Videoyu takip edin. Şimdi gidip yükümüze bakalım arkadaşlar, ne verecek, ne kadar alacağız ve bu arada fark ettiyseniz direksiyon sağ tarafta, vites sol tarafta. Bunu biraz daha realiteye çekmek istedim. Gerçekçi olması için direksiyon setimi kurarken vitesi sola, sola, sağ, sol. Beynim yandı lan. Direksiyon sağda, vites solda olacak şekilde ayarladım arkadaşlar. Ya bu şekilde kullanacağım. Gerçekte de hani böyle bir olay yapacağım. Lan oğlum nasıl süreceğim ben bunu ya? Çok tuhaf geliyor ya. Ana. Neyse. Yavaştan aracımızı çalıştıralım. Daha sonra da aracımızın içini bir inceleyelim arkadaşlar. Altımızda bir Volvo var. Bu araç bizim burada personellerden birinin kullandığı bir araç arkadaşlar. Gelmişken dedik bari bu aracı alalım. Gördüğünüz gibi aracın içi bu şekilde dizayn edilmiş. Koltuklar beyaz beyaz, böyle sarılı marılı, böyle iç dizayn çok güzel. Türk bayrağımız olmazsa olmaz. Londra'dayız arkadaşlar. Sonuçta Türklüğümüzü sonuna kadar göstereceğiz. O yüzden bu personele prim hak etti. Bu personele bir prim vereceğim. Yan tarafta da bir tane gazoz için dipfrizimiz var arkadaşlar. Soğutucumuz var. Arkada ufaktan bir yatak. Yatak da güzelmiş ha, böyle şezlong gibi duruyor. Bir de yanımızda çantamız var abi. Geldiğimiz gibi, yani havaalanından indiğimiz gibi aracı aldık. Şimdi yavaştan gidelim. Vitesi böyle 5 oldu. Yok bir dakika. 1. Hah tamam. 6'ya takarmış gibi şey yapacağız arkadaşlar. 2'ye attım. Abi şu an yeni araba kullanmayı öğreniyormuşum gibi ya. Burada bir de trafik tersten akıyor ya. Bize göre tersten akıyor. Buraya göre normal. Şimdi bakalım abi yüklerinde ne varmış. Arabayı kapat. Evet, burada GPS'li 55 tonluk bir yükümüz varmış arkadaşlar. Bir de dev teknik parça diyor. İkisi de aynı para. Biri 44 ton, biri 55 ton. Yani aklın yolu bir. Tabii ki de aklın yolu bir. Tırı çok yormamak lazım arkadaşlar. Yani 44 ton nerede, 55 ton nerede? 44 tonu götüreceğim ben. Devam et diyelim abi. Aracımızı yüklemeye alsınlar. Evet, şu anda bayağı büyük bir şey. Ne var acaba lan bunun içinde? Bak o da orada oturuyor bak, görüyorsun değil mi? Bak çakal, herkes çalışıyor. Bak kameralar falan da çekiyor lan. Allah Allah. Karaya bak lan. Canlı yayın yapıyor. Instagram'da mısın bacım? Hayır, tırı da silmezsin ya. Yüklesene oğlum, manyak mısın ya? Mühendis yüklüyor, işçi çalışmıyor lan. Allah Allah. Arkadaşlar tırımızı da dışarıdan aha böyle görmüş olduk. Dışarıdan size tırı göstermeyi unuttum ben. İlk defa tırı çok gerçekçi ve orijinal yaptım. <laughs> Yavaştan geçelim. Bu arada arkadaşlar çift eskortla yolumuza devam edeceğiz. Bak şu anda yolu kapatıyorlar. Şöyle yükümüze de dışarıdan bir bakalım abi. Gördüğünüz gibi bir tane lobetimiz var. Tırımız oldukça sade. Volvo. Siyah teker lastikleriyle beraber. Ne var acaba bunun içinde ya? Ne yazıyor? It is the bell of the. Anlaşılmıyor ki oğlum. Nece yazmışsınız siz ya? Her yerinde bir yazı var. Her yerinde bir şeyler var. Dikkat kırılır. Gemiyle falan gidecek mi gidecek galiba. Neyse biz yavaştan tırımızla yola çıkalım arkadaşlar. Ben bayağı bir bocalıyorum şu anda zaten. Hadi ya Allah bismillah.
Güzelce bir kalkış yapalım abi. Ben şuradan tırın geçişini izlemek istiyorum arkadaşlar. Biz şunun arkasına yerleşeceğiz. Bak polisler falan bayağı yol kapanmış. Şuradan şöyle. Ya oğlum yolu kapatıyorsunuz ama karşıdan araba hareket ediyor. Nasıl yol kapatıyorsunuz siz? Arabayla bayağı bayağı bocalıyorum şu anda. Evet. Yavaş yavaş şuradaki aracın da arkasına yerleşelim. Trafiğin tersten akması, benim vitesi sol kolumla atmam, sağ elimde direksiyon yoğunluklu olarak döndürmem falan, bunlar gerçek anlamda sinir bozucu. Her yerde polis araçları, her yerde bizi izleyen insanlar, gözü herkesin üzerimizde. Üçüncü vitese de atarım abi. 3'e atamadım lan. Ana. Oğlum ayvayı yedik ha. Biz yol boyunca vites sıkıntısı yaşayacağız. Şu anda arabanın sağ tarafında oturuyor olmak zaten beni fazlasıyla geriyor. Arkamda da 44 tonluk bir yükün olması beni ekstra ekstra geriyor arkadaş. Şu anda resmen eskortların eşliğinde enteresan bir halde yola çıktık, ilerliyoruz. Bu arada çekilişin detaylarından kısaca bir bahsedeyim arkadaşlar sizlere. Bundan sonra olabildiğince çok video altındaki yorumlara çekilişler düzenleyip 10 liralık Steam cüzdan kodları veya işte DLC'ler, bu tür çekilişler yapmayı planlıyoruz. Sanırım arka dorseyi kenardan vuruyoruz. Şöyle yolun ortasından gitmem gerekiyor gibi geldi bana ama farklı farklı çekilişler yapacağız arkadaşlar. Olabildiğince her videoya yapmaya çalışacağım. Her videoya yapamasam bile en kötü ihtimalle iki videoda bir yapmaya çalışacağım. Bir sonraki videoda zaten çekilişi kimin kazandığını, nasıl kazandığını, ne yapması gerektiğini söyleyeceğiz ama çekilişin kazandığınız zaman muhakkak Discord sunucusu üzerinden moderatör arkadaşlarımıza ulaşmanız gerekiyor. Kodunuzu alabilmeniz için Discord'da bulunmanız zorunlu arkadaşlar. Discord'a gelmezseniz kodunuzu alamazsınız çünkü gerçekçilik çok önemli. Şerit değiştiriyor bak. Önce arka taraf geçti, şimdi ben geçtim. Birazdan şerit değiştireceğiz arkadaşlar. Ama inanılmaz geniş bir açıda alacağız. Kamerayı açısını büyük ihtimalle uzaktan almam gerekecek. Yoksa burayı dönemeyebiliriz. Şimdi neden böyle diyorum abi? Öncelikle şöyle biraz daha sola doğru gel bakayım sen de. Allah göstermesin, şimdi sağ tarafa bir takacağız bunu. Evet abi. Gel. Elimi vitese atıyorum ya buraya. Şöyle. Şöyle. Dön abi. Umarım bir şeyi bir yerlere takmayız. Ne oluyor burada? Bak bak bak, diğer araçlar bekletiyorlar, gördünüz mü? Ben gene bir attım bunu. Ha 3. Lan mal. Lütfen arkadaki refakatçi aracı bekleyin diyor. Tamam da o gerizekalı gelmiyorsa bu benim suçum mu oğlum? Ben niye bekliyorum lan? 44 ton taşıyorum ben. Nerede o gerizekalı? Sen neyi durdurdun lan? Arkada alem yapıyorsun değil mi? Bak trafiğin anasını ağlattık. Şu tır niye geçti abi? Abi ilerleyin. Yolumuz çok fazla kalmadı arkadaşlar. Anasının nikahı gibi yolumuz var. 130 kilometre. Allah kahretmesin, burası hep boş.
3. Abi sağ kol sol kol olayı çok kötü gerçekten ya. Bunu muhakkak denemelisiniz arkadaşlar. ETS 2'de bunu denemelisiniz. Çekiliş için nerede kalmıştım abi? Çekilişte şey diyordum. Sizlerden tek istediğimiz arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle gene mi döneceğiz lan? Kesinlikle ve kesinlikle çekiliş sonuçlandığı zaman Discord sunucusunda bulunmanız gerekiyor arkadaşlar. Çekilişinizi alabilmeniz için. Bu arada ben yolu ortalayayım da gideyim hele. Gene dorsaya tıklattık bir yerlere ya. Bundan sonra dediğim gibi her videoda muhakkak çekiliş olacak. Yani en kötü ihtimalle oldurmaya çalışacağım abi. Bir Steam cüzdan kodunuz var. Haberiniz olsun. Ne kadar çok yorum o kadar şansınızı artırır arkadaşlar. Bilginiz olsun ama sizden ricam böyle absürt absürt yorumlar yapmayın. Hani absürtten kastım böyle random yazıyorsunuz ya. XD XD enter XD XD enter XD XD spam yapmayın yani. Spam'a düşen yorumlar algılanmayacak, bilginiz olsun. Böyle olumlu şeyler yazabilirsiniz. Discord sunucu adınızı yazabilirsiniz. Video ile alakalı belli bir kesiti yazabilirsiniz. Dakikayı belirtebilirsiniz. Ya bu tür şeyler yaparaktan hem bize destek olmuş olursunuz. Kanalın büyümesine yardımcı olmuş olursunuz. Bu arada var ya, lanet ettiğim kadar var ha bu şehre. Gerçekten şu Londra'dan tiksindiğim kadar var abi ya. Berbat bir şehir ya. İğrenç bir şehir. Bir daha gelmeyeceğimize yemin ettik ama yeminimizi bozduk ya. Para adamı bozuyor arkadaşlar. Resmen paranın köpeği olmuşuz biz ya. Vallahi paranın köpeği olmuşuz biz ya. Şimdi arkadaşlar şerit değiştirme manevrası tam olarak nasıl oluyor? Bak buradan gitme diyor, araba koymuşlar. Yine paraya kıymışlar. Zaten gidemem oğlum, yol kapalı, nasıl gideceğim? Şimdi arkadaşlar şerit değiştirme olayı nasıl oluyor biliyor musunuz? Arka tarafta bizim bir tane eskortumuz var. Ön tarafta da bir tane eskortumuz var. Buna refakatçi araç diyelim, yanlış anlaşılmasın. Şimdi şerit değiştirmemiz gerektiği zaman önce arkadaki araç şerit değiştiriyor. Arkadaki araç değiştirince bu adama bildirim atıyor. Diyor ki kardeş diyor ben şerit değiştirdim diyor. Sen de diyor bir kayıver. Sonra bu adam kayıyor. Daha sonra ben şerit değiştiriyorum. Yani diyor ki bana arka taraf kontrol, ön taraf kontrol altında diyor. Geç. Geçiyorum ben de. Mal ne kadar pahalıysa ya insan sağlığından ziyade malın değerinden kaynaklı bence bu iş. Çünkü artık para her şeyin anahtarı. Benim beynim yandı bu lanet memlekette ya. Allah kahretsin sizi ya. Vallahi akıl mantık iş değil ya. Sabahtan beri sağdan gidiyorum deyip duruyorum. Soldan gidiyormuşum meğersem ben ya. Allah Allah. Kardeş kurban olduğumun yarattı. Sen de bas da gidek artık hele. Araba var altımızda. Araba bak, bu Volvo bak. Bastın mı gidiyor bu ha. Öyle seninki gibi dandik mandik bir şey değil. Bak görüyor musun bak. Yandaki araç beni sağlamaya kalktı. Acaba araçlardan bir tanesine vurursak ne olur? Denemeyeceğim abi. Ben parama bakmak istiyorum ya. Ben parama bakmak istiyorum ya. Böyle gelmiş böyle gidecek. Korkarım Allah. Yok mu çaresi dostlar? Ve subhanallah. Ulan bu şarkı da ne güzel şarkıydı ya. Çok güzel söylerdi rahmetli Kemal Sunal ve ekibi. Mükemmel. Kardeş ana biz şimdi bayağı bir döneceğiz abi. Böyle fırfır olacağız. Şimdi naneyi yemedik mi? Şimdi naneyi yemedik mi? Ben buradan böyle ananı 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 yavaş. Evet arkadaşlar şimdi naneyi yemedik mi? Şöyle yavaş.
Bence naneyi yemedik. Çok rahat döndük lan. Ben böyle bir şey beklemiyordum ha. Siz böyle bir şey bekliyor muydunuz? Yorumlara bir yazsanıza. Ben dedim garanti dedim çöp olduk ha, patates. Bas abi. Bak şeridi kapatmış. Delikanlı adam mesela. Bak dorsa hasarı %12 diyor abi, gördünüz mü? Neden bunu söylüyor peki? Vites atamadığım için. Hayır şaka. Dorseyi sağ tarafa sıyıttırıp sıyıttırıp oturuyor. Şimdi sol tarafa da takacağız bu dorseyi bence. Takarsak hoş olmaz. Bence ben şöyle hafiften ortalayayım yolu. Ben size bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Bak daha önce de böyle olmuştu. Nah ben bu tırla beraber bu dorseyi bırakırım oraya. Tırı da bırakırım. Hemen oradan bir taksiye telefon. İlk en yakın havalimanına verin. Puh, tükürün. Gerekirse havalimanında yatar kalkarım arkadaşlar. Bu arada son 2 kilometre kaldı arkadaşlar yolumuzun bitmesine. Çok az bir menzilimiz kaldı. Tam dümdüz gideceğiz. Karşı tarafta bir yere aracı girdireceğiz. Şu salak da habire yavaş. Aha göbek mi lan bu? Aha yemedik mi naneyi? Sen niye durdun? Ben mi açayım yolu? Kanka gerçekten yolu ben mi açayım yani? Bunu mu istiyorsun? Ha? Ya ben ineyim arabadan orayı dur diyeyim, kamyona da gel gel mi diyeyim yani, ne yapayım? Ha? Git işini yapsana. Eşşoğlu eşek telefonla oynuyor ha. Telefonu bırak da işine bak. Olabildiğince şöyle alacağız arkadaşlar. Şöyle geniş geniş. Ya dorse takılmaya müsait bir dorse abi. Çok geniş. Baksana sağdan soldan bayağı geniş ya. Baksana abi aynadan. Direkt sıkıntı, anladın mı? Bu arada şuradan sağa döneceğiz. Bu muhtemelen karşı yolu kapatacak. Evet. Sanırım bunu burada şeye bırakacağız. Gemiye yükleyecekler bunu. Aa, lan direkt benim gemi tırı da alın ha. İkisini bir yükleseniz oğlum. Vallahi tırı da kafasından tutun atın ya. Şöyle yavaştan ilerleyelim arkadaşlar. Ağır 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 ağır. Evet. Ağır ağır ilerle abi, ilerle abi, ilerle abi. Oo. Hoppa. Tamam. Zopçağa da dokunduk. Stop edelim abi. Şimdi görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar yükümüzü de sağlam bir şekilde çok şükür getirdik. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi nakliyemizi tamamladık. Videomuzun sonuna da geldik. Bu ve bunun gibi videoların daha sık gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videoya like atıp yorumlarda bunu bize belirtebilirsiniz. Bütün yorumları tek tek okuyorum. Söylediğiniz her şeyi görüyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.